Herkese selamlar. Yepyeni bölümle karşınızdayız. Evet, bugün Phuket'teyiz ve action dolu bir gün olacak. Ekiple beraber takılacağız ama nasıl takılacağız arkadaşlar? Hanuman'dayız, Zipline'dayız. Çok büyük bir parkurlar var. Zorlu hedefler var. Bunları yapacağız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hakan Melek Travel'la günümüz başlıyor arkadaşlar. Evet, ekibi tanıyalım o zaman. Burak Bey hoş geldiniz.
Yarışmaya Antalya'dan katılıyorum. Evet, beraber geldik.
Sabahın köründe değil mi? Ben sizi kaldırdım. Hadi gelin dedim. Böyle gidelim, böyle bir zipline yapalım dedim.
Action dedi, macera dedi. O zaman biz varız dedik.
Macera dedik.
Zaten ben Koç burcu olduğum için her maceraya önden giderim.
Bu arada siz hazır mısınız?
Hazırız her zaman, her zaman.
Burası profesyonel bir parkur. Ben de ilk defa katılacağım sizlerle beraber. Heyecanlıyız biz de.
Bakalım bizi de heyecanlandıracaklar mı?
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Kaan, ne haber?
Abi selam. İyi. Sen?
İyi. Abi yine sen getirdin bizi buraya aslında.
Abi benim buraya dördüncü ya da beşinci gelişim. Her gelişimde bir şey daha ekliyor bu işletme bünyesine. Gerçekten çok eğlenceli. Evet. Maliyetli bir tur ama karşılığı olan bir tur. Çok eğlenceli abi. Çağırıyorlar bizi, hadi gidelim.
Hadi gidelim. <laughs> Emre, ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, Allah'a şükür.
Dolu dolu geçiyor değil mi?
Evet, her şey güzel geçiyor.
Emre, Dalaman'dan alışkınız biz bu action'lara.
Değil mi? <laughs> Olur.
O zaman gidelim.
Hemen gidelim.
Ezgi. Ezgi selam.
Selam.
Gözler daha uyanmamışsın belli.
Aynen, ben ayılamadım hala.
<laughs> Sabahın köründe böyle action mi olur değil mi?
Evet. Ama güzel bir action.
Daha önce katıldın mı sen Ezgi buna?
Daha önce çok katıldım. Harika.
Hanuman'a katıldın yani.
Evet. Üçüncü ya da dördüncü olması lazım.
O zaman sen adrenalin dolu bir hayat sürmeyi seviyorsun.
E yani. <laughs> Evet, hazırız.
Hazırsın değil mi?
Çok harika bir organizasyon. Seninle gelmek de ayrı bir güzel.
Harikasınız. Siz zaten enerjiniz farklı boyuta getiriyor her etkinliği.
Aynen. Evet.
İyi eğlenceler o zaman.
O zaman yukarıda görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Son olarak da Begüm merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Uyanmaya çalışıyorum. Açım.
Daha evet değil mi? Sabahın köründe geldik buraya.
<laughs> Evet ya. Aynen. Ama kahve içtiğim için mutluyum.
Bu Aa, süper. Bu arada ilk defa mı Tayland senin?
İlk defa Tayland, evet.
Şu ana kadar nasıl geçiyor?
Müthiş geçiyor. Özellikle yeme içme benim için harikaydı. Çünkü deniz ürünleri ve kokonat çok seviyorum.
Aa, genelde şöyle söyleyeyim.
O yüzden harika.
Genelde gelenler biraz alışma süreci.
Aç kaldığını söylüyorlar, değil mi?
Evet.
Ben aşırı adapte oldum yemek kültürüne. Çok iyiydi bence.
Değil mi? Bugün adapte oldun mu peki?
Bir şeyler yeseydim daha iyiydi ama <laughs> birazdan açılırım o zaman.
Tamamdır, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Hazırlıklarımızı burada yapacağız. Yani bu tura ufaklar bile katılabiliyor. Bayağı güvenli, bayağı güvenli bir parkur. Bayağı profesyonel bir parkur. Ailecek de bu etkinliğe katılabilirsiniz. Burası çok büyük, alan olarak çok büyük. Evet, şimdi çantalarımızı yerleştireceğiz. Bundan sonra da çekimleri Insta kamerayla yapacağım. İyi seyirler. Evet, genç uçacak birazdan. Kaan, daha başlamadan yordular bizi ya.
Ben yorulmadım abi. Devam.
<laughs> Devam.
Devam, yürü.
<laughs> Wow, çok iyiymiş o ya. Herhalde onu sona saklıyorlar.
Hayır ya, 400 metre var. Bu ne?
400 metre. Evet Sibel, ilk uçuşun, ne düşünüyorsun?
Vallahi keyifli olacağından eminim.
Çok yukarıdan tutmana gerek yok. Aşağı.
Hoppa.
Nisa antrenmanlı zaten. Nisa? You... Evet. Evet, SAT komandosu şimdi.
How many stations we have?
You play 32. You got 31 left.
Really?
Yes. Sit down.
Okay.
Yes. Put your legs up. Stretch your legs up. Oh, don't kick that one. You're gonna kick. Kick the higher. Don't kick the
Yeah.
If you kick that one, it will break your legs. Four times. We'll come back to it. Alright, let's go.
Loy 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 loy.
Okay. Yeah, like that.
Nereye çekiyor? Burayı çekiyor. Burayı çekiyor. Burayı çekiyor.
Her yeri çekiyor.
Hakan Melek Travel'la Not Geo Wild.
Gerçi burası yüksek değil. Yüksek yerlerde çekmeli.
Kapat. Şöyle yapayım mı?
Göğsüne. Göğsüne takıyor.
Nereye? Nereye basıyorsun?
Ebru.
Göster bakayım.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır diyor ya.
Hadi let's go.
Kendi kendine yanaşıyor.
Burak sende. Şu an kayıtta sadece tutacağım.
Tamam, ben de.
Hakan Melek oley!
Hakan Melek oley! Ay, gözlük gidiyordu.
Havada yakaladı.
Yeah.
That bird. Yes, I know.
<laughs> Of course
It's noise. It's too noisy.
Hoppa. Hakan Melek. Hakan Melek.
O şey Begüm alsın ya.
Çekti.
Dem.
<laughs> Ne güzel korkutuyorsun insanı Burak. Hadi bakalım.
Let's go.
Yaban.
Çok sallanıyorum. Allah. Çok sallanıyorum.
Ver kamerayı bana. Ben sallanmıyorum. Bu neresinden çekiyor anasını satayım ya?
360 derece çekiyor.
Ha. Okey.
Bunu sana vereyim.
Ya, bang. Kucok boleh kucok.
Onunla mı geldin? Arkandaki ne var diyecektim.
Öyle mi?
Hayır.
Kia bang, Kia.
Çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Go, she go.
Go. Let's go.
Number 5, when you reach to the next platform, one stop for first, for catch you, for stop you. Him tell you legs up, feet up, you legs up, feet up, like this. You go on the platform.
Neden?
I thought a girl.
Emre geliyor.
Emre geliyor da.
Scream like more than
<laughs> Bağırışa bak. Emre'nin bağırışa bak. Evet. Skyrunner. <laughs>
you can check your videos, sir, over there. Immediately they uploaded already.
Okay, I'm waiting my wife. <laughs> Emre hoş geldin. <laughs> Yeah, he is my wife.
Your wife, sir. You scream more than.
Adam attı hocam.
Aha Nisa geliyor.
Kısa geliyor valla.
Bye.
Bu ötekilerden de şey zevkliymiş.
Nisa dilini yutmuş abi.
Kısa şoka gireceksin.
Emre Ezgi'ye bak. Nisa.
Abi geliyor.
Burak geliyor vallahi Burak.
How many days you have holiday on the Hanuman World? I've heard some people limited. But usually on a group, right? You are in a group.
Aman aman Ezgi vallahi Ezgi darmadağın oldu.
Uyudu gerçekten.
Ezgi daha önce yaptın mı bunu? Bunu yaptın mı? Yapmış mıydı?
Ezgi yaptı bunu daha önce.
So maybe I have to try because we have a new program, sir, which is the same at the cat.
Ben Sibel'den endişeleniyorum ya.
No, the cat is the newest one. And I suggest you take a picture so that is going to
<laughs> Begüm çok sallandı.
Ağır olunca daha az sallıyor.
Evet aynen. Hafif.
Ben çok kötü attırdı ya. Ben herhalde gittim gari dedim.
Hadi ya.
Gider dönüş var ya, ondan sonra bitiyor.
Bir kere daha var bundan.
Evet, son olarak da Skywalk yapacağız.
Tırmanma diyor, atlama diyor.
Zıplama diyor. Otur oturduğun yerde diyor.
Çiçekleri koparma diyor.
Yürü diyor, yürü diyor, geç diyor değil mi?
Sallama diyor.
<laughs>
This side for do and don't you can take a photo, no smoking, no littering, and then don't hit the insect. When you live in the bridge, don't climb, don't jump, don't run, and don't lean on the riding. Don't shake the bridge, don't pick flower or pen. When you live in the bridge, please be careful your belonging. If your belonging falling in the bridge, we are cannot responsible. This bridge for one way only, you cannot return. Okay.
Kapın kap.
Alam.
Aman işte öyle kibarlıklar yapmayacaksın.
Biliyorum. <laughs> Doğru.
Hala yapış yapış. Hala elim yapış.
Değil mi? Ama o kadar şey aksiyon oldu ya. Sıcak bir de hava. Evet, böyle platform yapmışlar. Skywalk diye. Bu ormanın üstünde yürüyüş yapıyorsunuz. Bir yandan da çığlıkları duyabilirsiniz. Çok büyük bir platform. Gerçekten çok profesyonel yapmışlar. Aksiyon burada hiç bitmiyor. Ezgi, ne hissettin en son parkurda?
Bacaklarım titredi ve aşırı yoruldum ama harikaydı.
Salladım bayağı, bayağı da bir salladı böyle.
Ama çok güzel. En son turumuz Skywalk buradaki. Burada da bitkileri ve doğayı görüyoruz. Muhteşem.
Harika değil mi? Kaan?
Evet abi.
En keyif aldığın yer neresiydi?
En keyif aldığım yer tabii ki roller coaster'da abi. Acayip hızlıydı. Yani bilmiyorum, parkurumu uzatmışlar, ne yapmışlar. Hani biraz kilo aldım. <laughs> Dolayısıyla daha da hızlandım.
Güzel ama havada böyle bir silkeliyor adamı yani.
İyiydi.
Şöyle bir kendine gel diyor değil mi?
Bayağı hani bir ara böyle laps diye döner miyiz diye.
<laughs> Al yerden yere vuruyor.
Aynen aynen.
Ama eğlenceli yani.
Bayağı güzel. Ve bence en eğlenceli kısmı bu. Yani zipline tabii ki çok fazla istasyon var. 400 metrelik bir istasyon var. İzlerken göreceksiniz. Ama burası başka bir şey ya. Burayı da izleyeceksiniz diye ümit ediyorum. <laughs> İnşallah izlersiniz.
<laughs>
<laughs> Öyle abi.
İzlerken de bir de beğeni yapsınlar değil mi?
Yapsınlar abi, abone olsunlar. Ne olacak? Abone ol. Lips. Bir tuşa bak, şuraya bas.
Lips. Evet.
Şurası mı?
Evet. Evet.
Şuraya basacak lips.
Lips yapın arkadaşlar.
Abone ol.
Lips yapın. Bak o kadar.
Bildirimleri aç.
Bak bu güzel değil mi?
Yorum yap. Abi bu ne? Eline mi yapışır ya? Allah'ım yarabbim. Bak yarın öbür gün Phuket'e gelirsin. Hakan abi yetiş dersin. Bak lips.
Hakan da bakar oradan, abi beğenmemiş değil mi?
<laughs> Demez de yine yardımcı olur da siz yine de yapın yani.
<laughs>
<laughs> Hadi yürüyelim abi.
Yürüyelim mi?
Sonuna kadar çığlık atıyor.
Evet, en son olarak da buradan videolarınızı, fotoğraflarınızı alabilirsiniz. Şu an bir tek video 500 baht civarı. Tercih size kalmış. Evet, bir bölümün daha sonuna girdik. Çok eğlendik. Eğlenceli geçti.
Çok yorulduk, çok eğlendik.
Biraz da yorulduk. 3 kere çıkardılar değil mi bizi yukarıya?
Çok çığlık attı.
<laughs> Evet, en çok hatta sen bayağı burada bir tanınır oldun yani.
Çok çığlık attı.
Evet, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.